Sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üçgen çeşitleri. Üçgenleri ikiye ayırıyoruz. Açılarına göre üçgenler ve kenarlarına göre üçgenler olmak üzere. Açılarına göre üçgenleri de üçe ayırıyoruz. Dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Kenarlarına göre üçgenleri de eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen, çeşitkenar üçgen olarak burayı da üçe ayırıyoruz. Evet, dar açılı üçgenle başlayalım. 3 iç açısı da dar açı olan üçgenlere dar açılı üçgen diyoruz. Şimdi ne dedik? 3 iç açısı da dar açı olacak. Dar açı neydi? 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyorduk. Mesela bir üçgen çizelim. Dar açılı bir üçgen. Şöyle. Mesela bir ABC üçgeni alalım. Bu ABC üçgeninin bu açısı diyelim ki 80 olsun. Bu açısı diyelim ki 70 olsun. Bu açısı da diyelim ki 30 olsun. Topladığımız zaman bakın 100, 180 yapıyor. Dolayısıyla 3 tane açının 3'ü de 90 dereceden küçüktür. Dolayısıyla bu üçgen ABC üçgeni dar açılı bir üçgendir diyoruz. Dik açılı üçgen. Dik açılı üçgenin tanımı da şöyle. Bir iç açısı 90 derece olan üçgenlere dik açılı üçgen denir. Dik açı 90 derecelik açı dik açıydı. Şimdi bu şekilde bir üçgen çizelim. Bir üçgen çiziyoruz. Şöyle. DEF üçgeni olsun. Bu üçgenin şu açısı 90 derece olsun. İşte bu şekildeki bir üçgene biz dik açılı üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgene geçersek bunun tanımı da aynen buna benziyor. Şöyle bir iç açısı 90 dereceden büyük olan üçgenlere geniş açılı üçgen denir. Yani buradakinin de bir tane açısı 90 dereceden büyük olmalı. Yani geniş açı olmalı. Mesela buna da bir örnek verelim. Şu şekilde bir üçgen çizelim. Bu da K, L, M. K, L, M üçgeni şurası 130 derece olsun. Diğerlerini de mesela burası da 20 derece olsun. 150. Buraya da kaç kalır? 30 kalır. Bu şekilde bu üçgende bir tane iç açısı geniş açı olduğu için bu üçgene de biz geniş açılı üçgen diyoruz. Evet, burada çok önemli bir bilgi var. Bir üçgende iç açıların ölçüleri toplamı 180 derecedir diyoruz. Bu bilgi bir önceki sayfada kullandık zaten. Bu bilgi olmadan işlemlerimizi yapamıyoruz. Mesela bir üçgen alalım. Bu üçgenin 3 tane iç açısı vardır. Mesela buna 50 derece diyelim. Buna 60 derece diyelim. Üçüncü açıyı bulabiliriz. Şöyle yapacağız. 50 ile 60'ı topluyoruz. 110 derece yapıyor. Sonra 180'den de 110'u çıkardığımız zaman geriye kaç derece kalır? 70 derece kalır. Yani üçüncü açıda ne olmak zorundadır? 70 derece olmak zorundadır buradaki kurala göre. Evet, bu kuralın ispatını da bir başka dersimde yapacağım. Onu da izlersiniz. Evet, burada bir bilgi daha var. Bu da şöyle. Bir üçgende sadece bir tane dik açı veya sadece bir tane geniş açı bulunabilir. Yani ne demek bu? Mesela burada bir üçgen var. Bu üçgenin şu açısı 90 derecedir. Şimdi bu üçgende başka bir açı daha 90 derece olamaz. Yani bu veya bu 90 derece olamaz. Çünkü 90 ile 90'ı topladığımız zaman 180 olur. O zaman bu üçüncü açıya bir şey kalmaz. O zaman demek ki bir üçgende bir tane dik açı olabilirmiş. Geniş açı da aynı şekilde. Mesela buraya geniş açı olacak şekilde bir sayı yazalım. 120 derece olsun mesela burası. Yine bu açılardan bir tanesi 90'dan büyük, yani geniş açı olamaz. Mesela 91 olsa 120 ile 91'i topladığımızda zaten 180'i geçiyor. Dolayısıyla bir üçgende bir tane geniş açı olabilir, birden fazla geniş açı olamaz. Evet, diğer örneğimize geçiyoruz. Örneğimizde önce bir bilgi verilmiş. Bir üçgende iç açıların toplamı 180 derecedir. Buna göre ABC üçgeninin çeşidini bulunuz diye soruyor. Şimdi iki açısı verilmiş. İki açısı verildiyse üçüncü açıyı bulabiliriz. Ne yapacağız? Önce ikisini toplayacağız. 86, 65, 6, 5 daha 11, elde var 1, 8, 6, 14, 1 de elde 15, 151 derece yapıyor. Şimdi ne yapacağız? Bu açıyı bulmak için 180'den çıkartacağız. Çünkü 180 dereceyi burada söylemiştim. 151 çıkartalım. Ondan 1 çıktı, 9 kaldı. Burada 7 kaldı. 7'den de 5 çıktı, 2 kaldı. Burası da 0. 29 derece. Demek ki burası 29 dereceymiş. Şimdi bakıyoruz 3 açının 3'ü de 90 dereceden küçük. O halde bu üçgen dar açılı üçgendir diyoruz. Dar açılı üçgendir. Evet, diğer örneğimize geçiyoruz. Örneğimizde önce bir bilgi verilmiş. Bir üçgende iç açıların toplamı 180 derecedir. Buna göre ABC üçgeninin çeşidini bulunuz diye soruyor. Şimdi iki açısı verilmiş. İki açısı verildiyse üçüncü açıyı bulabiliriz. Ne yapacağız? Önce ikisini toplayacağız. 86, 65, 6, 5 daha 11, elde var 1, 8, 6, 14, 1 de elde 15, 151 derece yapıyor. Şimdi ne yapacağız? Bu açıyı bulmak için 180'den çıkartacağız. Çünkü 180 dereceyi burada söylemiştim. 151 çıkartalım. Ondan 1 çıktı, 9 kaldı. Burada 7 kaldı. 7'den de 5 çıktı, 2 kaldı. Burası da 0. 29 derece. Demek ki burası 29 dereceymiş. Şimdi bakıyoruz 3 açının 3'ü de 90 dereceden küçük. O halde bu üçgen dar açılı üçgendir diyoruz. Dar açılı üçgendir. Evet, bir diğer örneğimiz şu şekilde. Noktalı zeminde verilen ABC ve DEF üçgenlerinin çeşitlerini söyleyiniz diyor. Şimdi noktalı zeminde verildiği zaman açının ölçülerine bakmayacağız. Yani iletki kullanmayacağız. Zeminden yararlanacağız. Şimdi şöyle, şimdi noktalı zeminde şu aradaki açının 90 derece olduğunu, şuranın 90 derece olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla buradan yararlanacağız. Ya da mesela şöyle ve şöyle çizdiğimiz zaman şu aradaki açı da 90 derecedir. Yani bildiğimiz açılardan yararlanarak bulmaya çalışacağız. Mesela buraya baktığımız zaman şimdi şu açı şu şekilde olmadığı için dar açıdır. Aynen mesela şurasını bilemiyoruz çünkü noktaların arasından geçmiş ama şuraya bakabiliriz. Mesela şurası da eğer şuradan geçseydi, şu kenar buradan geçseydi buraya da 90 diyecektik. Dolayısıyla bunların bu üçgenin 3 açısı da dar açıdır ve dar açılı üçgendir diyoruz. Dar açılı üçgen. Şimdi buradakine bakarsak, buradaki DEF üçgenine bakarsak burada da mesela şuradaki açıya baktığımızda eğer şu kenar şuradan geçseydi 90 derece olacağı için dik açılı üçgen derdik. Fakat buradan değil de daha geniş bir yerden geçtiği için şu açının 90 dereceden büyük olduğu kesindir. Dolayısıyla bu üçgen geniş açılı üçgendir. Diğer örneğimiz aşağıdaki üçgenlerin açılarını ölçerek çeşitlerini bulunuz diyor. Açılarını ölçelim o zaman. ABC üçgeninin açılarını ölçersek B açısının ölçüsü kaç derece? 68 derece. Evet, buraya yazalım 68. Burayı ölçelim. Burası da 62 derece. 62 derece. Şimdi üçüncü açıda ne olmalı? 60, 60, 120, 130 derece. Buraya da 50 derece kalıyor. Dolayısıyla 3 açının 3'ü de dar açı olduğu için bu dar açılı üçgendir diyoruz.
Üçgendir. Şimdi diğer üçgenimize bakarsak burada şu açı geniş açıya benziyor. Bakalım kaç dereceymiş. Evet, şimdi buradan başlıyoruz saymaya. Kaç derece? 100 derece. 190 dereceden büyük olduğu için geniş açıdır. Diğerlerini ölçmeye gerek yok. Diğerine direkt geniş açılı üçgendir diyoruz. Diğer üçgenimizde ise buradaki açı 90 derecedir. Burada gözüküyor ama yine de cetvelimizle kontrol edelim. Merkeze koyuyoruz. Şurayı ölçersek evet tam 90'ı gösteriyor. 90 derecedir. O halde bu da dik açılı üçgendir. Buradaki üçgenimize bakalım. Buradaki üçgenimizde yine şu açı geniş açıya benziyor. Ölçelim. Gerçekten geniş açı mı? Evet, 109 derece. 109 derece. Bu da 90 dereceden büyüktür ve geniş açılı üçgendir. Diğer örneğimize geçelim. Aşağıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi okuyalım. 1. Üçgenler açılarına göre 3'e ayrılır. Evet, 3'e ayrılıyordu. Neydi? Dar açılar, dar açılı üçgenler, dik açılı ve geniş açılıydı. Dolayısıyla bu doğru. Doğru olanlar istiyor bizden. Üçgenlerin iç açıları toplamı 180 derecedir. Bu da doğru. Dar açılı bir üçgenin bir açısı 90 dereceden küçük olmalıdır diyor. Şimdi burada biraz eksiklik var. Dar açılı bir üçgenin bir açısı değil, bütün açılar, yani 3 açının üçünün de 90 dereceden küçük olması gerekiyordu. Bu eksik bilgi, yanlış diyoruz. Dik açılı bir üçgenin bir açısı 90 derece olmalıdır. Bu doğru. Bir üçgende birden fazla dik açı bulunabilir. Az önce bunu anlatmıştık. Birden fazla olamaz. Bu yanlış. Üçgenin bir tane köşegeni vardır. Bu da yanlış. Çünkü bir üçgen çizdiğimiz zaman komşu olmayan iki açı yok. Çünkü köşegen komşu olmayan iki köşe arasında çizilen çizgiye, yani doğru parçasına deniyordu. Dolayısıyla bunun üçgenin hiç köşegeni olmadığını, sıfır köşegeni olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Doğru olan kaç tane? 1, 2, 3 tane. 3 tanesi doğrudur diyoruz. 3 tane doğru bilgi vardır diyoruz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Üçgenlerin açılarına göre çeşitlerini anlattık. Bir sonraki dersimizde de kenarlarına göre üçgen çeşitlerini anlatacağız. Abone olmayı ve paylaşmayı, beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.